Kışla Camii. Ulukışla'daki Kışla Camii. Şurada bir şadırvan var. Şöyle bir görüntü vereyim buradan. Evet. Çok eski bir tarihe dayanan bir cami. Ufak ama eski camilerden birisi. Evet. Niğde Ulukışla'dayız şu anda. Öküz Mehmet Paşa Tarihi Kervansarayı'ndayız. Tabii biz buralara gelince de böyle yerleri kaçırmak istemiyorum. Burayı şöyle bir gezineceğim. İnşallah. Ha, buraları çarşı bedestenlerin şeyleri gibi. Çarşılar, emlakçılar. Oo, harika. Evet. Tarihi hamam varmış. Ha, bak şurada bir de tarihi hamam varmış. Evet. Bilardo masaları. Organizasyon muhtemelen tur mudur? Şey midir? Kemerlerin o günkü Osmanlı döneminden kalma tarihi dokusunu koruyor. Bak bir kapı da burada var. Karşıda bir yer daha var ama orayı da gezebilir miyim acaba? Vay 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 vay. Vay, vallahi bile bir yerleri gezmek insana mutluluk veriyor. Tarihimizi bilmemiz açısından fevkalade önemli. Bunları iyice okumamız lazım, görmemiz lazım. Tarihi şeyi de burada Ulukışla Sadrazam Öküz Mehmet Paşa Kervansarayı'ymış burası. Şurası zaten içindeki planı gösteriyor. Şimdi burayı okumak biraz zor olacak. En azından fotoğraf çekeyim. Şurada farklı bir yapı var. Bu kervansaray şu tarafta. Belki farklı bir devamı olabilir. Şuradan girelim bakalım. Nedir? Ulukışla Belediyesi Yaşam Müzesi. Güzel. Evet. Ha, Kervansaray'ın olduğu bölüm.
Şurası sosyal tesis. Şura yaşayan müzeymiş. Herhalde bugün de açık değil. Koskocaman yere diktikleri bayrağa bak, şöyle büyük olsa da hörül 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 bu rüzgarda şey yapsa daha da iyi olurdu.